Arkadaşlar, AK Parti Diyarbakır İl Başkanlığı olarak yaklaşık üç ay önce Uyuşturucu ile Mücadele Komisyonu kurmaya karar verdik. Diyarbakır'da uyuşturucunun çok ciddi anlamda kullanılmaya ve üretilmeye başladığı hepimiz, hepimizin malumu. Bu manada Diyarbakır son yıllarda uyuşturucu madde kullanımından ve trafiğinden en çok etkilenen bölgelerden biri haline geldiği için Diyarbakır'da çalışmalarına başlayan komisyonumuz, Diyarbakır'ın jeopolitik konumu nedeniyle giderek artan sosyal sorunların oluşturduğu boşluktan dolayı son on beş yıl içerisinde uyuşturucunun çok fazla yaşamsal alanda yer aldığını tespit etmiştir. Her türlü uyuşturucu maddenin Diyarbakır ilimizden başka illere ve ülkelere gerek sevkiyatının belirlenmesi, gerekse depolanması çok önem arz etmekte. Kolluk kuvvetlerimiz yapmış oldukları operasyonlarla bu hususu tespit ediyorlar. Biz doksanlı yıllarda Diyarbakır'ın yaşadığı göçle birlikte göçün doğurduğu bir travmanın yan etkisi olarak bunu algılıyoruz. Uyuşturucu geçmişte de Diyarbakır'da var olan bir şeydi. Gerek üretimi gerek kullanımı söz konusuydu. Ancak bugün geldiğimiz boyut çok ciddi bir ölçüyü arz etmekte. Ben size şimdi bazı rakamlar vereceğim arkadaşlar. Diyarbakır'da son iki yıl içerisinde uyuşturucu madde ekimi ve satışı ile ilgili olarak beş yüz doksan dört olay meydana gelmiş. Bu olaylardan üç bin yüz elli üç kişi yakalanmış. Firar, serbest bırakılan, tevfik edilen diye kayıtlara geçen kişilerin toplamı üç bin yüz elli üç. Yine son iki yıl içinde kırk dokuz kilo eroin, on yedi bin kırk iki kilogram esrar maddesi ele geçmiş. O bin sekiz yüz on sekiz estazi hapı, beş milyon sekiz yüz kırk dokuz bin beş yüz elli yedi Hint keneviri kökü ele geçirilmiş. Şimdi burada e, en e, dikkat çekici rakam özellikle esrar maddesi. Esrar maddesi Diyarbakır'da gerek üretimi gerek tüketimi çok yaygın olan bir madde. Ve biz AK Parti Diyarbakır <coughs> pardon, Diyarbakır Teşkilatı olarak burada bu işle uğraşan, uyuşturucu işiyle uğraşan herkese karşı savaş açmış durumdayız. Bizim bu raporumuzun taslak metni geçmiş günlerde, yani dün ve evvel gün sizlere ulaştırıldı. Bizim buradaki hedeflememiz neydi? Bunun, bu raporun bazı yayın kuruluşlarında sanki bir sosyal e, bir S T K'nın hazırladığı bir rapor olarak algılandı. Oysa ki bizim bu raporumuzun hazırlanma gayesi şu. iki bin on bir yılı seçim beyannamemiz, bizim AK Parti iktidarının, AK Parti e, seçim beyannamesinin sekseninci sayfasında uyuşturucu ile ciddi mücadele öngörüldüğünü ve uyuşturucu e, kullanan kişilerin sağlıklı e, bireyler olarak topluma kazandırılmasını öngören bir metin içermektedir.
Biz bu e, düsturu, bu dokümanı kendimize dayanak yaptık. Kendi genel merkezimizin seçime dair koyduğu beyannamenin dayanağı olarak bu çalışmaya başladık. Genel merkezimizin emriyle bir şekilde bunu yapmış olduk. Bu birinci tespitimiz. Bu bir sosyal e, kuruluş çalışması değil, bu bir siyasal çalışma. Siyasal çalışmalarda hedefler olur. Sosyal çalışmalarda ise öneriler olur. Bildiğiniz gibi bu siyasal çalışma olduğu için bizim e, çok sayıda hedefimiz var ve bu hedefleri de raporumuzda yazmış bulunmaktayız. Yani toplamda söyleyeyim size hedeflerimizin sayısını. Beş tane büyük hedefimiz var. Ben bu hedef başlıklarını sizlere okuyacağım. Bunlar bence önemli arkadaşlar. Birinci hedefimiz ailelerin eğitilmesidir. Bu konuda Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın ve Milli Eğitim Bakanlığımızın çok önemli görev ifa edeceğini biliyorum. İkinci hedefimiz çocuklarımızın ve gençlerin eğitimidir. Yine aynı şekilde aynı bakanlıklar e, çalışacaklardır. Gençlik e, Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nün de bu konuda aktif olması gerekiyor. Gençlere yönelik sosyal destek programlarına ihtiyaç var. Gençlik merkezlerimizin sayısının artırılması ve gençlerimizin sokaklardan kurtarılarak daha fazla etkinlikler üretebilmesi önemlidir. Uyuşturucu madde kullanımı ile ilişkili iş gruplarının bilinçlendirilmesi gerekmekte. Bu konuda sadece aile ve çocuk eğitimi yetmiyor. Bunun yanında avukatların, hemşirelerin, doktorların, öğretmenlerin, eczacıların, polislerin de eğitimi gerekiyor. Acil hekimlerin eğitilmesi gerekiyor. Sağlık çalışanlarının bilinçlendirilmesi gerekiyor. Bu manada biz görev üstlendik. Bu yayınların değişik e, kuruluşlar eliyle e, aktarılması gerekiyor. Sizlerden de destek bekliyoruz. Diyarbakır hepimizin, Diyarbakır hepimizin olduğuna göre hepimiz birlikte bu mücadeleyi vereceğiz. Yine uyuşturucu ticaretiyle mücadele bildiğiniz gibi çok önem arz ediyor. Burada da olayın iki boyutu var. Birincisi e, olayın güvenlik boyutudur. Emniyet güçlerimize çok büyük görev düşmekte. Yani on yedi bin kilo esrarı Diyarbakır'da yakalayan emniyet güçleri bence burada bir hizmet ifa ettiler. Çok önemli bir hizmet ifa ettiler. Bundan sonraki süreçte de ben o takibi yapma, yapmalarını rica edeceğim. Ellerinden geleni yapsınlar çünkü uyuşturucu bizim bir musibetimiz. Ama aynı zamanda e, güvenlikle birlikte yargı çevrelerimizi, yargıya da elbette ki çok büyük görevler düşüyor. Gerekiyorsa e, hükümet e, bu konuda ayrıca bir e, çalışma içine girecektir. Çünkü e, bizim uğradığımız zarar çok fazla. Sonuç olarak arkadaşlar, ilk yapmamız gereken eğitim ve önleme programlarının hayata geçirilmesi olmalıdır. Uyuşturucu madde kullanımını önleme programlarının maliyeti tedavi programlarına göre çok düşüktür. Eğitim ve önleme programlarını hayata geçirirken tedavi ve rehabilitasyon programlarımızı da geliştirmek yüksek düzeyde hassasiyet gerektiren bir noktadır. Bu noktada Diyarbakır'da devletin önleme programlarının düzenleyici olması gerekmektedir. Ayrıca Diyarbakır'da tedavi programlarının çağdaş hale getirilmesi, Ve tedavi sonrasında da izlemelerin yapılması gerekmektedir. Tedavi sonrasında rehabilitasyon programları hazırlayıp tedavi sonrasında bağımlılar için nasıl iş olanaklarının yaratılacağı ve nasıl hayata katılacaklarına dair programların da yapılması gerekir. Tüm bu konularda biz hazırladığımız bu siyasal raporu, yani bu bir sosyal raporun ötesinde bu bir siyasal rapor ve AK Parti İl Başkanlığı'nın hazırladığı rapor. Bu siyasal raporu biz önümüzdeki günlerde kendi genel merkezimizle paylaşıyoruz. Bunları mail ortamında kendi genel merkezimize sunduk. Genel Başkan Yardımcılarımızdan, Sayın Başbakanımızın danışmanlarından Yalçın Akdoğan Bey'e, Sayın Başbakan Yardımcımız Bülent Arınç Bey'e, e, genel merkezimizin bizim ilimizle ilgili koordinatör olarak görevlendirdiği e, milletvekillerimize, Diyarbakır milletvekillerine ve hepsinden önemlisi Diyarbakır'ın bakanı, Tarım Bakanımız Sayın Mehmet Mehdi Eker Beyefendi'ye biz bu raporumuzu sunduk. Fakat biz bunlarla yetinmeyeceğiz. Bu rapor siyasal bir rapor, hedefleri olan bir rapor. Biz AK Parti Genel Merkezi'nin öngördüğü bir hedefi yerine getirmek için çalışıyoruz. Bunu yaparken kendi kişisel geleceğimizle ilgili bir hedefimiz yok. Burada Diyarbakır'ın gençliğini kurtarmak niyetindeyiz. Bunu bir sosyal hedef olarak, sosyal e, proje olarak düşünmek gerekir. Bir S T K çalışması değildir. Sadece öneriler dizisi değildir. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımızdan, Milli Eğitim Bakanımızdan, Sağlık Bakanımızdan, İçişleri Bakanımızdan da bu konuda ricalarda bulunacağız. Diyarbakır hepimizin bu raporumuzda öngördüğümüz hedeflerin hiç olmazsa yarısını tutturabilirsek Diyarbakır'da uyuşturucu ile ilgili ciddi bir mücadele yapmış olacağız. Ben bu manada bugün gelişinizden ötürü teşekkür ediyorum. Bu haberi ciddiye almanızı istiyorum. Çünkü bizim burada da derdimiz siyaset yapmak değil, Diyarbakır gençlerini korumak. Bu manada ben gelişinizden ötürü de yine teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Soru soru mail adreslerine bunlar gönderilecek. Redakte edilmiş şekliyle incelemenizde fayda var. Çünkü özellikle uyuşturucu ile ilgili rakamlar çok dikkat çekici.
Bu şekilde vereceksiniz değil mi?
Biz şöyle, tabii tabii şöyle tümü, yani Diyarbakır raporu olarak e, ve e, belirgin hale getirilmiş haliyle.
Araştırma sonuçlarını.
Yani şimdi şöyle diyelim ki üç yüz kırk iki tane, bakın tabii, tabii.
Hı hı. Ben geçiyorum böyle. Ben şöyle bir geç, geçeyim. Anlatın siz bana. Evet, anlatın.
Şimdi üç yüz kırk iki tane çocuğumuz madde bağımlısı Diyarbakır'da. iki bin yüz yetmiş tane de yetişkin tedavi görüyor. Bu rakamlar, açık söyleyeyim size, yayın kuruluşlarının çok dikkatini çekmemiş olabilir. Ama bu raporda belirgin hale getirdik ki sizler bunu kullanabilirsiniz.
Tamam.
üç yüz kırk iki çocuk, iki bin yüz yetmiş, iki bin yüz yetmiş yetişkin madde bağımlılığı sebebiyle tedavi görüyor Diyarbakır'da. Bu kadar büyük bir rakam önemsenmelidir. Ben bu raporu arkadaşlarımız şimdi mail olarak sizin hepinizin adreslerine göndersin.
Evet, gönder. Şimdi biz onun içerisinde alıntı yapalım.
Ee, sevinirim.
Ben mail adresimi nereye bırakabilirim?
Yani bu raporu e, bir sosyal hedef olarak düşünüyoruz ama asıl önemlisi siyasal bir hedeftir. AK Parti hükümeti kendi seçim beyannamesinde bunu yazdığı için biz bu görevi üstlendik.
Ee, bana gelmedi.
Alayım ben soruyu.
Geç kaldım.
Yok, geç kalmadım. Siz orada.
Yok yok yok. Şimdi e,
Bakar mısınız bize?
<laughs> tabii.
Ee, başkan bakar mısınız?
Bu bir siyasal hedef ve bu hedefi de genel merkezimizin öngördüğü seçim beyannamesinden yararlanarak yapıyoruz.
Kalsaydı. Yok.
Olan için böyle ha böyle tutalım.
Başkanım raporu evet.
Peki.
Biraz daha kaldırırsanız.
Peki. Şöyle tutayım bari okuyor gibi yapayım.
Tamam.
Ha.
Bir arkadaşlar bir bakabilir miyiz lütfen?
Ne?
Ya.
Şekle bak.